Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Tekrar BTC ile başlayacağım arkadaşlar. Sonra önem arz etmiş olan coinleri paylaşacağım. Özellikle istenen coinler çok vardı. Onları incelemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar BTC ile başlarken öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. BTC'de 50.500 bölgesi benim için çok ama çok önemliydi. 4 saatliklerde gerçekten çok denendi ama geçilememişti. Sonrasında şurada bir kırılım gerçekleşti, geçti. Burada aslında bir çanak kulp formasyonunun neticesinde tekrardan bir kırılım yaptığını görüyoruz. Ve özellikle ABCD formasyonu açısından ilk hedef bölgemin 50.500 bölgesi olduğunu şu görmüş olduğumuz alanlarda belirtmiştim ki günlükte şu alanlarda önemli kırılımlar vardı ve Fibonacci ortalaması geçirmişti. Yani kademeli olarak benim için zaten yükseliş trendi çok öncesinden başlamıştı. Bu bir. İkincisi 50.500 çok önemli bir kaleydi. Buraya geldik. Yani bu bölgeye geldikten sonra sat yiyebileceğinden bahsettik ki geri çekildi. Akabinde tekrardan bu bölgeyi kırdı. Dün itibariyle, hatta ondan önceki gün sizlere belirtmiştim. Bakın indikatör tekrardan bir direnç açmıştı diye. Bölgelere direnç açtıktan sonra 2 gün denedi ama 3. günde dün itibariyle hem günlükte hem haftalıkta kırmış oldu. Haftalık görünüme baktığım zaman şu an için BTC gayet güzel. Çünkü Fibonacci ortalaması kırıldı. Retest ve yükseliş aşaması başlamış durumda. Günlük bazda arkadaşlar tekrar belirtmek gerekirse şu an için 47.000 bölgesi ve 46.000 bölgesi benim için hala çok ama çok önemli stop bölgeleri. Bu arkadaşlar bakın BTC gelgitler yaşarken altcoin'lerin gelgitler yaşaması gayet doğaldır. Bu birincisi. İkincisi daha önce de söylemiştim. Şimdi tekrar söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim galiba önümüzdeki dönemlerde. 47 ve 46.000 bölgeleri benim için son kalelerdir. Bu kaleler kırılmadığı sürece ben aşağı yönlü çok büyük sert satışlar beklemem. Arkadaşlar yapılabilecek en önemli şeylerden birisi önümüzdeki dönemlerde şu olabilir. İğneleme hareketleri. Çünkü bu da yüksek kaldıraçlı işlemleri patlatmak için yapılabilir. Bugün bunu biraz denediler. Özellikle altcoin'ler açısından. Ama hala dominansın çok güçlü olmaması bu yapılan hareketin biraz daha düşük kalmasını sağladı aslında. Ama eğer BTC güçsüzken dominans da yüksek olsaydı altcoin'lerde çok daha sert düşüşler kısa vadede yani anlık görebilirdik. Bu da gayet doğal bir durumdur bu piyasa şartları içerisinde. Bu yüzden stop kullanmanın ne kadar önemli olduğunu her zaman anlatırım. Bu yüzden stop kullanırken kademeli kullanmanın ne kadar önemli olduğunu her zaman anlatırım. Özellikle bu açıdan da baktığımız zaman.
Tekrar belirtmek gerekirse 47.000 bölgesi ve 46.000 bölgesi son kalemdir. Bu bölgeler kırılmadığı sürece bir çöküş beklemem ben. Bölgeler kırılırsa o zaman gerçekten çok ama çok dikkatli olmakta fayda var diye burada zaten paylaşımlarda bulunurum sizlere. Ve şu an için görmüş olduğunuz gibi BTC bir retest gününde, retestini de çok dar bir alanda gerçekleştiriyor. Bu bölge üzerinde kalmayı başarabilir ve konfirm olabilirse, özellikle 50.500 bölgesi geçirirse 58.789 bölgesi diğer beklenmesi gereken direnç bölgelerinden biriydi benim için. Bu alanlara doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Önümüzdeki dönemlerde de gerçekleştirip gerçekleştirmeyeceğini hep birlikte sizlerle takip edeceğiz. Dominans aşağı yönlü olduğu sürece arkadaşlar altcoin'lerdeki hareketlilik de hızını kesmeyecektir bence. Şimdi dün bir video paylaştığımda özellikle altcoin'lerde büyük yükselişler gelebilir diye video paylaşırken zaten birçok coin'de bu yükselişler geldi. Bu bir. İkincisi, büyük çaplı coin'lere dikkat etmek gerektiğini özellikle sizlere belirtmiştim. Bakın XLM'dir, XRP'dir, Link'tir. Bu gibi coin'lerin özellikle son dönemlerde daha dikkatli takip edilmesi önemlidir. Bakın XRP ile ilgili paylaşım yaptım da ya hocam kırmızı alanı geçti ama bir türlü yükselmiyor, yükselmeyecek. Şu XRP'den bir kurtulun artık. Arkadaşlar benim için bunun XRP olması, XLM olması, herhangi bir coin olmasının hiçbir önemi yok. Burada önemli olan tek şey tekniksel veriler ışığında görmüş olduğum şeyler. Yoksa benim için çok fazla, yani ben coinlerle aramda duygusal bağ asla kurmam. Zaten bu piyasada duygusal bağ kurarsanız çok büyük kayıplara neden olur sizler için, özellikle sermayeniz açısından. Bu yüzden benim için önemli bölge kırılmış mıdır? Kırılmıştır. Bu saatten sonra stop kullanarak takip ederim. 1.20 bölgesi arkadaşlar benim için stop bölgesiydi. Burası kırılmadı. Kırılmadıktan sonra arkadaşlar ben hareketimi kendi adıma takip ederim ve %15'lik mükemmel bir hareket. Yani kaldıraç açısından da değerlendirdiğim zaman yüksek kaldıraçla işlem açısından coinlerden biri olduğunu bilmek gerekiyor. XLM'de de arkadaşlar bakın kısa vadede bir düşüş trendi ve mavi bölge geçilmişti ki şu görmüş olduğumuz alanlarda zaten paylaşmıştım. Geri çekildikten sonra tekrar dikkat edilmesi gereken coinlerden birisiydi. Bakın şurada 4 saatlikteki düşüşü mükemmel yakaladık biz aslında şu görmüş olduğumuz alanlarda. Ve akabinde şu görmüş olduğumuz yeşil alandan sonra arkadaşlar XLM'de de hiçbir şekilde stop olmadan görmüş olduğunuz gibi %20'lik mükemmel bir hareket gelmiş durumda. Yani bu piyasa şartlarında bana göre güzel hareketler. Şimdi linke gelelim. Kırmızı alan geçildikten sonra size logaritmik ölçekte linki zaten çok detaylı bir şekilde inceledim. Bu bir. İkincisi günlükte benim için çok önemli bir direnci kırdım. Şu an için diğer direnç bölgelerini boşaltmaya çalışıyor. 35.94 önemli bir dirençtir. Bu bölgeyi de geçmeyi başarabilirse kademe olarak ilerleyebilir. Şu an için son stop bölgem benim 30 psikolojik bölgesi. Bu bölge aşağı yönlü kırılmadığı sürece arkadaşlar linkte de yukarı yönlü hamleler devam edebilir. Bu açıdan da değerlendirdiğim zaman tekrar belirtiyorum, BTC gelgitleriyle bu hareketlerin devam etmesi gayet doğaldır. Şu an için önemli olan arkadaşlar BTC 47-46 bant bölgesinin özellikle bu alanlarda bir satış yiyip yemeyeceğinin iyi bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Bakın son süreçlerde özellikle işte coinler ne olacak, yükselecek mi, işte bazıları gidiyor bazıları gitmiyor, işte şu bu derken bakın Omisego Geçen gün kısa vadede takip etmiş olduğumuz bir coin de 6.26 bölgesini geçti. Burada aynı zamanda bir formasyon vardı. Formasyondan sonra 7.0 7.5 bölgesi ilk hedef bölgesiydi. Alan kırıldı, retest ve akabinde görmüş olduğumuz gibi %57'lik mükemmel bir hareket yakaladık. Bakın mesela KIP. Özellikle şurada kırmızı direnç açılmıştı. Katıl butonundaki arkadaşlarla paylaşmıştık. Akabinde 0.38 bölgesi altı kapanışlar stoptu hiçbir şekilde o bölgeye. Yani şu 0.42'yi denedi ama geçemedi. Tekrar geri geldi. Akabinde geçti ve akabinde çok daha sert bir hareket. Tekrar belirtiyorum. Önemli olan stop kullanmak. Stoplu bir şekilde de takip etmektir ama kademeli bir şekilde. Bakın şurada zaten şu görmüş olduğunuz kipi ben daha önce hemen bakalım Ağustos 27'de paylaşmışım. Hem AV ile paylaşmışım, hem kipi paylaşmışım, hem de CRV'yi paylaşmışım ki CRV'de arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra paylaştıktan sonra CRV'de de gerçekten güzel bir hareketlilik geldik. Bu da yaklaşık %30'luk bir hareket. Yani şu görmüş olduğumuz bölge altına hiçbir şekilde bağımsız kapanış gelmedi. 1.97 zaten stop bölgesi kırmızı alana geçti. Denedi, geçemedi. Düşüş trendini zaten kırmamıştı. Akabinde sert hareket. Yani burada bize neyi gösteriyor? Bunlar önemli. Mesela dün ben Sun'ı sizlerle paylaşmıştım, istenmişti. Hedef bölgemizden bahsetmiştik. Sun daha buralardaydı. Hedef bölgemizde zaten ben paylaştıktan sonra bile geçti. %43'lük bir hareket ki 2 günlük bir süre zarfında. Bunlar güzel. Bakın OMG'yi hatırlatmışım tekrar. %42.44'lük ki bugün tekrardan bu alanı geçti. Yani burada tekrar belirtmem gerekirse arkadaşlar doğru yerde doğru zamanda olmak, korkmaya gerek yok. Stop varsa korkmanıza gerek yok. Tabii ki stoplarınız patlayabilir. Bunlar gayet doğaldır. 5 tane işlem açtığınızı düşünün belli bir hedef bölgesi içerisinde ve piyasada belli bir trend içerisindeyse arkadaşlar 5 işlemin sadece 2 tanesi bile gelse karda olursunuz. Bunu da belirtmek gerekiyor. Ama tabii ki bunda önemli olan risk getiri analizinizin ne kadar olduğu. Yani 1'e 3 mü 1'e 5 mi, neye göre işlem yaptınız? Bazen hareket geliyor. Hareket daha da ilerleyecek. Tam dirence gelirken satıyorsunuz. Düşmüyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Tepeye gelip tekrar alıyorsunuz. Sonra düzeltme geliyor. Düşüyor. İşte böyle bir şekilde takip edilmez arkadaşlar. Önemli olan stop bölgesinden sonra hedeflerinizi beklemektir. İlla ki hedeflere gidecek diye bir kaydı kesinlikle olamaz. Bu çok ayrı bir şey. Önemli olan birinci, ikinci, üçüncü olarak direnç olarak belirlemiş olduğunuz bölgelere doğru geldiği zaman %25 kar realizasyonları yapabilmektir. Yani bunlar için de belli deneyimlere sahip olup kendinize göre bir risk getiri analizi belirlemeniz gerekiyor diye tekrardan burada. Arkadaşlar Wing yani Win Tether Partisi en çok istenen coinlerden birisiydi. Burada benim için önemli olan bir detay vardı arkadaşlar. Yani 83-22 sıfırları saymak istemiyorum. O bölgeleri siz kendiniz zaten hakim olursunuz. Burada önemli olan arkadaşlar bakın şurada Fibonacci ortalaması kırıldıktan sonra, çünkü bu coin'de terste olan çok arkadaş olduğunu biliyorum. Özellikle çok mail geliyor. Bu yüzden de özellikle paylaşmak istedim.
Burada arkadaşlar bakın kırmızı alan 83-22 bölgesi daha önce denendi, tekrar geri çekildi ama Fibonacci ortalaması hala kırılmış durumda değil. Bu bir. İkincisine gelirsek arkadaşlar bakın Win Tether Partisi'nde şurada bir düşen trend söz konusu. Şimdi çizgisel grafiğe geçelim hemen. Çizgisel grafikte olayı değerlendirdiğim zaman olay biraz daha farklı boyutlarda olduğunu görebiliyoruz. Bakın çizgisel grafikte bir kırılım ve kırılımdan sonra şu an için bir retest yaptığını görüyoruz. Peki burada önemli olan ne? Burada önemli olan birincisi arkadaşlar bakın kırılım ve retest bölgesinin bir yatay dirençte gelmiş olması ki bu yeşil direnç olarak karşımızda, bu önemli, bu bir. İkincisi de Fibonacci ortalamasının üzerinde olması. Bu da ikinci önemli olan önemli özelliklerden birisi. Yarın itibariyle arkadaşlar biz 007 bölgeleri üzerinde bir kapanış görmeye başlarsak o zaman tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirme ihtimaline sahip olabilir. Özellikle uzun vade takip edenler için de 3.083-22 bölgelerinin takip edilmesi önemlidir. Şimdi Win'den Wing'e geçelim. Burada da bir toba formasyonu söz konusu arkadaşlar. Özellikle çok istendiği için paylaşmak istedim. Ve kırmızı alanda bakın indikatör direnç bölgesi açıldığını görüyoruz burada. Burası tam olarak neresi? 25.69 bölgesi arkadaşlar. Yani 26 bölgesine doğru bir hareket olduğunu görüyoruz. Bu gerçekten önemli. Düşen trendler açısından değerlendirdiğimiz zaman burada bir sürü düşen trend çekebiliriz. Buraya hiç gerek yok bence şu an için. Burada önemli olan kırmızı yatay direnç bölgemin takip edilmesi. Benim açımdan, bu sizler için böyle olur veya olmaz orasını ben bilemem. Burada tekrardan gerçekten yani Matic'te de görmüş olduğumuz gibi mükemmel bir toba formasyonu söz konusu ki tobalar özellikle dip bölgelerinde geliyorsa ve günlükte geliyorsa bunlar genellikle hedefler açısından değil de daha önce de söylemiştim bunu sizlere. Kırılımlardan sonra bir trend dönüşümü olarak değerlendirilmeleri çok daha önemlidir. Daha önce bunu REN'de gördük arkadaşlar. RUN'da gördük. Bunlar gerçekten önemli ve güzel hareketlikler de gelmişti. Bu açıdan da değerlendirdiğimiz zaman. Ve burada da kırmızı bölge önemli. Daha önce indikatörün bana önemli direnç vermiş olduğu bölge 24-44 bölgesi ki bu bölgelerde çok gelgitler yaşadı. Ama kırmızı alan benim için önemlidir. Eğer bu alan üzerinde bağımsız kapanışlar olursa ki bugün alanı geçmeye çalışıyor. Bu açıdan da bu hareketliliğin gelmesi önemlidir. Üzerinde bağımsız kapanışlar görmeye başlarsak arkadaşlar yeniden güzel hareketler görebilme ihtimaline sahip olabiliriz. Bakın şurada kırmızı destekler açılmıştı. Zaten bu kırmızı desteklerden sonra Fibonacci ortalaması benim için hedef bölgelerinden birisidir haftalıkta. Şu anda hafta hafta alanı geçmedi arkadaşlar ama bu hafta bu alanı geçmeyeceği anlamını taşımaz. Özellikle günlükte söylemiş olduğum bölgeye dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar buradan VTC'ye geçmek istiyorum. Neden VTC? Özellikle ay sonunda Mainnet ile ilgili bir haber söz konusu. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu açıdan baktığımız zaman özellikle düşüş trendinin kırıldığını, kırıldıktan sonra turuncu alan üzerinde bir yani direnç gösterdiğini görüyoruz. Normalde burada aslında bir çanak kulp formasyonu vardı. Kırmıştı. Retest de gerçekleşmişti. Ama akabinde geri çekildi ama Fibonacci ortalaması denendi. Tekrardan alanı kırmış ve şu an için tekrar retest gerçekleştiriyor.
Ve şuradan net bir şekilde görebileceğimiz bir alan var aslında. Bakın daha önce iğneli bölge, iğneli bölge. Daha önce alan olarak çalışmayı pek sevmediğimi belirtmiştim sizlere ama bakın burada özellikle sizlere göstermek istediğim olay şuradaki kırmızı benim için daha önce açılan destek bölgesi. Bakın bu bölgelerde açılmış. Açıldıktan sonra hareket yukarı yönlü gitmiş gelmiş. Yani büyük çöküş, hatta şurada tekrar destek açılmış. Ama burada önemli olan diğer bir ayrıntı ne biliyor musunuz? Bu çizginin ve bu alanın kırılım yaptıktan sonra aşırı geri çekilmelerden sonra tekrardan bu bölgelere doğru gelip buradan teyit aldığını görüyoruz. Bu da bu alanın bizim için önemli bir alan olduğunu gösteriyor ve şu an için bu alan içerisinde. Ve benim için burada tekrardan sizler için kırmızı çizgi olarak belirleyeceğim bir bölgeyi hemen belirleyelim. Benim için önemli olan şu kırmızı çizginin olmuş olduğu bölge, birincisi bu, ikincisi de şu siyah çizgi. Önemli bir bölge kırılırsa hedef olarak belirlenip gideceği, akabinde buraya geçerse daha sert hareketleri görebileceğiniz bölgeler aslında görünüyor şu an için. Ve burada şu görmüş olduğumuz çizgi bizler için büyük bir önem arz ediyor. En azından benim için, tekrar belirtmek istiyorum özür dileyerek. Bu alanda geçirirse arkadaşlar 1.1229 yani 1.13 bölgesi olarak belirleyebilirsiniz bu bölgeyi. Bu alanda kırılırsa arkadaşlar kademeli bir şekilde sizler de istiyorsanız diğer dirençlere doğru takip edebilirsiniz bu açıdan da baktığımız zaman. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla tekniksel verilerden faydalanmak istiyorsanız katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.